Merhaba canım oğlum. Şimdi şurup içme challenge'ı.
Hayır.
Başlıyoruz. Bakalım surat şekli nasıl olacak içince. Hadi bakalım.
Oynatmayacağım ben.
Başla, başla. Kimse izlemez ama içmezsen. İzlemezsen yani izlemez ki kimse. Şurup içmeme videosu olur, kimse de izlemez.
Aboneler de gider.
Aboneler de gider. Hadi bakalım. Aç ağzını oğlum.
Önce tadına bakıyoruz.
Aç ağzını oğlum. Aç ağzını. Bak tek seferde. Bak ne kadar iğrenç olursa olsun tek seferde bitecek.
Neyse hadi. Aç ağzını minnacık aç önce ağzını.
Tek seferde.
Önce ağzını minnacık aç.
Tek seferde.
Tamam sonra Furkan. Pa babanın üstüne sil, tamam mı sonra? <laughs> Sus, aramızda kalsın, kimse duymasın.
Oo, ve bitti.
<laughs> Yüz ifadesini gördünüz mü arkadaşlar? <laughs>
<laughs>
Evet, üstüne bir bardak. <laughs>
Daha iyi videolarımız için kanal, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.